Merhaba arkadaşlar. Bugün Leo gelecek. Bize gene oyuncak getirecek. Acaba ne getirecek?
Evet, yenileri giriyoruz. Stokları ekliyoruz. Tamamdır. Merhaba Unicorn. Merhaba Leo. Nasıl yardımcı olabilirim sana? Ben yeni oyuncak almaya geldim. Ne var elinde bakalım? Burada bir araba var, yeni geldi. Burası telefon. Burada da şekiller var. İster misin? Hayır. Ben alacağım oyuncağı Defne'ye götüreceğim. Ona böyle bir oyuncağı var zaten. Bir bakalım. Burada bir tırtıl var. Ama Defne bunu oynamak için henüz küçük. Hop. Yukarıda da sevimli piyanom var. <laughs> Bunun tuşlarına basarak seslerini dinleyebilir. Bu onun için uygun bence. Hop. Ne dersin? Olur mu Leo? Olur tabii ki, at kasaya. Hop. Merhaba Defne.
Hoş geldin Leo. Bakalım bize ne getirmişsin? Sevimli piyanom. Neymiş bu? Bak Defne, bu bir aslan. Tekerlekleri var, araba gibi. <laughs> Notalar var üzerinde. <laughs> Ve burada da boncuklar. Rengarenk.
Sevdi galiba. <laughs>
Defne, bak. Burada bir ipi var. <laughs> Bu şekilde sürebilirsin. Bak burada saat de var. Kaçmış saat? Şu anda saat 6'ya geliyor. 5 dakika var.
Şu piyanonun sesini de duysak ya bir.
Tamam, tuşlara basalım.
2'de ne varmış? Dur bakalım. 3, 4, 5, 6, 7. Nasıl da dinliyor öyle değil mi Leo? Hadi.
Evet.
Leo, bu piyano oyuncağı için çok teşekkür ederiz. Defne'nin oyuncaklarının arasına koyacağız. Görüşürüz arkadaşlar. Hadi Defne. Hadi bas.